Merhabalar, ben Oğuzhan. Open Garden YouTube kanalına hoş geldiniz. Son dönemde piyasa çok fazla düştü ve bu düşüşlerin yanında birçok da olay oldu. Size bugün bu düşüşleri ve bu düşüşlerin sebeplerini kronolojik bir sırayla anlatmaya çalışacağım. Siz kanala abone olurken grafikleri de açın çünkü videoya başlıyoruz. Evet, 4 Mayıs'taki düşüşle başlıyoruz. Mayıs ayının ilk haftaları Amerikan piyasası içinde bir dönüm noktasıydı. Fed'in önümüzdeki dönemde parçalı parçalı bir şekilde faiz artırımına gideceğini açıklaması global piyasayı etkiledi. Örneğin Nasdaq son 2 yılın en kötü dönemini bugünlerde yaşadı. Dolayısıyla kullanıcılar paralarını borsalardan daha güvenli limanlara çekmeye başladı. Bu sürecin ilk düşüşün nedeni bundan dolayı gerçekleşti. Daha sonrasında UST'ye yapılan saldırılar oldu. Ayın 7'si ile 11 arasındaki buradaki etkileşim bu sebepten dolayı kaynaklandı. UST'ye bakarsak eğer, UST peginin yani 1 doların birebir eşit olmasının bozulması için yapılan ilk saldırı 7 Mayıs'ta gerçekleştirildi. Terraform Labs 150 milyon dolarını Curve'den çekti ve yaptıkları bu hamle UST'yi korumaya yetti. Fakat daha sonrasında 85 milyon dolarlık UST başka bir stabil coin olan USDC'ye çevrildi ve 13 dakikalık bir süreç içerisinde çok büyük miktarlardaki UST işlemleri gerçekleştirildi ve yine çok büyük miktardaki UST de global borsalara aktarıldı. Bu süreçten sonra yaklaşık %2 düşüş yaşayan UST toparlanamayınca ayın 9'unda artık çok geç bir sürece girildi ve ayın 9'unu yaklaşık olarak 0.75 civarında kapattı. Ayın 10'unda ise 0.9'ları yukarı çıkmayı, yani 0.9'ları denese de yine o günü de 0.8 civarında bitirdi ve artık geri dönülemez bir yola girdi UST. Ve daha sonrasında artık toparlanamadı ve günümüzde de hala toparlanabilmiş değil. Luna tarafına bakarsak eğer, düşüşlerden önce 85-80 dolar civarlarındaydı Luna. UST'ye yapılan ilk saldırı civarında da 65 dolar civarıydı. Bu saldırılar içerisinde 30 dolarda bir direnmeye çalışsa da 11 Mayıs'a 15 dolar civarında girdi ve bundan sonraki süreçte de neredeyse günde %80, %90, %95 gibi uçuk düşüşlerle başladı. Bu süreç Bitcoin nasıl etkiledi? Bitcoin bu süreçte 35K'dan 30K civarlarına kadar geriledi. Yine başka bir stabil coin olan ve aralarında en çok hacme sahip olan Tether'de bir gelişme gerçekleşti. Binde 4 gibi bir düşüşle birazcık acaba mı dedirtti. Daha sonrasında %5'e kadar düştü. Tabi Tether buradaki düşüşü hemen karşılayabildi ve buradaki dengeyi sağladı.
Fakat Bitcoin'i bu etkiledi mi? Tabii ki de etkiledi. Bitcoin bu olaydan sonra, bu olay sırasında 26.000'e bir iğne attı. Daha sonrasında Tether'in tabii kendini toparlamasıyla birlikte Bitcoin burada yatay bir şekilde seyretmeye başladı. Stabil coin dünyada çok fazla konuşuldu ve kullanıcıların da korku indeksi çok fazla arttı. Dolayısıyla burada bir yatay gidişe geçtik. Bu dönemde olan başka olaylar, örneğin Axie'de 173.000 Ethereum'luk bir dolandırıcılık gerçekleştirildi. Yine başka birçok projede de hortumlanma vakası yaşandı. İyi haberler de oldu. Fakat global piyasanın resesyonu yüzünden kötü haberlerin sadece sebep olarak kaldığı ve iyi haberlerin de piyasayı etkileyemediği bir dönemdeyiz. Daha sonrasında buradaki yatay geçişten sonra ayın 28'inde Luna tarafında bir gelişme yaşandı ve Luna 2.0'ı piyasaya sürdüler. Yine piyasayı takip ettikten sonra 1 Haziran'da bir düşüş görüyorum. 1 Haziran'daki düşüş burada bir tepki satışı. Piyasa zaten aşağıya hedeflerken, yatay giderken artan fiyattan sonra bir düşüş gerçekleşiyor. Ayın 10'una doğru gelirken ayın 10'unda Amerika'nın enflasyon rakamlarının açıklaması geliyor. %8.6 açıklanan rakam son 40 yılın rekoru iken bu açıklamanın başlattığı süreç Celsius'le birlikte kabusa dönüştü ve yaklaşık 29K'da olan Bitcoin 20K seviyelerine kadar geriledi. Celsius tarafına bakalım. Celsius aslında kullanıcılarına yüksek faiz vaat eden bir platform. Daha sonrasında ikinci Luna vakası olarak adlandırılan bu silsilenin ilk başında Celsius kullanıcılarına transferi durdurduğunu açıkladı. Zaten Luna vakasında büyük para kaybettiği konuşulan Celsius daha sonrasında Ethereum ve Stake Ethereum arasındaki dengenin bozulmasıyla iyice çığırından çıktı. Çünkü Celsius elinde bol miktarda stakelenen Ethereum tutuyordu. Bu düşüşlerin arkasında Alameda'nın olduğu konuşuluyor ama bunların detaylarına çok fazla girmeyeceğim. Özet olarak buradaki durumu açıklarsak eğer UST'nin bitmesi Luna'yı etkiledi. Luna, 3AC ve Celsius gibi projeleri etkiledi ve bu projeler bağlı olduğu diğer projeleri etkilemesiyle birlikte genel piyasada bir çöküş oldu. Ve bu tabii de Bitcoin'i bu süreç içerisinde yaklaşık %50 civarında bir düşüşe götürdü. Ayın 15'inde ise Fed 75 baz puanlık bir faiz açıkladı. Bu açıklamanın arkasında Bitcoin yaklaşık 18.000 seviyelerine kadar geriledi. Daha sonrasında 20.000 seviyesinde tekrar kendini geri çeken Bitcoin şu anda yatay bir şekilde seyrediyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bitcoin'den beklentileriniz neler? Bunları yorumda belirtirseniz çok sevinirim. İsterseniz Telegram sayfamıza gelip de orada tartışabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince Bitcoin'in son 1,5 ayda neden düştüğünü sebepleriyle birlikte kronolojik olarak size aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Telegram grubu.